Bak gene. Bak gene. Bak bak bak. Sen niye düzgün oturamıyorsun? Hı? Sen neden düzgün duramıyorsun? Ne yaptın gene sen böyle? Neden sen düzgün duramıyorsun? Bu minder senin oturman için. Böyle yapman için değil. Dışarı çıkmıyorsun.
Ben gideceğim.
Çıkmıyorsun.
Ben.
Çıkmıyorsun. Cezalandın.
Ben gideceğim.
Çıkamayacaksın.
Ben.
Sen çıkmayacaksın.
Al.
Sen bu kadar yaramaz olduğun için dışarı yasaklandı sana.
Ben.
Çıkmıyorsun.
Ben.
Sana dışarı çıkmayı yasakladım.
Ben gidiyorum.
Esila gidiyor. Sen kal. Esila götürme. Hayır Esila. Hayır götürme götürme götürme, o kalsın. <laughs> Kaldı. Aa, gitmemiş. Kalk saçlarını tara. Üzerini giyin, aşağı git hadi kalk.
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Hadi kalk. Saçını tara, üstünü giyin hadi.
İyi, ben giderim o zaman.
Hadi. Esila bayıldı. Miraç bayıldı Esila.
Ay ya, şaka yapıyordur.
Kalkmıyor.
Ben gidiyorum.
Sen gitmiyorsun. Koş Esila. Koş onu götürme Esila. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hayır sen gitmiyorsun.
Ay Miraç geldi.
Bye bye.
Araba.
Gel üstünü değiştir, saçını tara. Böyle olmaz kirli kirli gel.
Üstümü giy.
Üzerini giy, saçını tara gel.
Gidiyor.
Tamam gitmiyor bekle. Ablası bekle. Tamam bekle, çek elini, çek elini oradan çek.
Dur gidiyor.
Gitmiyor gitmiyor. Hadi gel. Gel üstünü giy, saçını tara gel.
Gidiyor baba.
Gel üzerini giy, saçını tara gel. Gitmedi gitmedi. Ha. Kaç. Bakayım sana, bakayım bakayım nasıl olmuşsun. Bana bir dön, kapıyı ben açacağım. Sen bana bir dön. Ben açacağım. Sen açamıyorsun. Hadi bay bay.
Bye.
Güzel oldun mu?
Bye.
Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Seni bekliyorum.
Bye bye.
Tamam hadi bay bay.
Bye bye.
Ayakkabılarını giy tamam mı?
Sen de.
Ben mi giydireyim? Tamam. Ben giydireyim.
Sen yok. Gidiyor.
Gitmiyor, seni bekliyor. Hadi bay bay.
Gidiyor baba.
Gitmiyor gitmiyor.
Baba gitti. Baba.
Vallahi gitmedi.
Gidiyor.
Tamam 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 tamam. Hadi kapat.
Hadi kapat git artık. Git artık hadi. Çek elini. Elini oradan çek.